Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Emme ba'd.
Değerli kardeşlerim, ilim talebesinin yol haritası üzerinde inşallah bugün ilim talebesinin hocalarına ve alimlere karşı vefası üzerinde açıklama yapmaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizi bu açıklamaların içerisine riayet eden kullarından olmamızı nasip eder. Bir Müslümanın doğumundan ölümüne kadar ilimle iştigal olması gerektiğini her birimiz bilmekteyiz.
Şimdi gelecek olan
Açıklamalar şer'i ilim talebelerine hocaların hakkı konusunda eğitimciler, alimler ve hikmet sahibi kimselerin vermiş olduğu tavsiyelerdir. Bu tavsiyeleri bizden önceki yaşayan salih kimseler, sahabe, tabi'in, et-tabi'in gibi Allah Azze ve Celle'nin katında daha önde bulunan kimselerin verdiğini aklımızdan çıkarmayalım. Ali bin Ebi Talip Rahimullah şöyle açıklama yapmıştır.
yani ilim almış
Olduğunuz kimseye ona çokça soru sormaman, cevap vermesi için onu sıkıntıya sokmaman, tembellik gösterirse onu zorlamaman, kalktığında onu elbisesinden çekiştirmemen, onun sırrını ifşa etmemen, yanında kimsenin gıybetini yapmaman. Günümüzdeki en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi bu. İnsanların gıybetini yapmak. Gıybet Allah Azze ve Celle'nin şirkten başka affetmeyeceği günahlardan bir tanesidir. Bunun için gıybetten elimizden geldiği kadar her birimiz uzak kalmalıyız. Hiçbir mekanda, hiçbir yerde insanların gıybetini yapmadığımız gibi gıybet yapılan ortamlarda da gıybet yapan kimseleri uyarmanın bir ecir ve mükafat olarak üzerimize veya amel defterimize yazılacağını unutmamalıyız. Ve ilim almış olduğumuz kimsenin tökezlemesini dilemememiz, hata ettiğinde mazeretini kabul etmen alimin haklarındandır. Allah Celle Celaluhu'nun emrini muhafaza ettiği sürece ona saygı göstermen ve onu yüceltmen, onun önünde o ayaktayken oturmaman ve onun bir haceti olduğunda herkesten önce onun hizmetine koşuşturman gerekmektedir. Evet, Ali bin Ebi Talip bu şekilde açıklama yapmıştır. Meymun bin Mihran Rahimullah da şöyle demiştir kardeşlerim. Senden daha iyi bilgili olan kimse ile ne yapma? Tartışma.
Aklımızdan çıkmasın.
Burası
Senden daha bilgili olan kimseyle ne yapma? Tartışma. Eğer böyle yaparsan, tartışmaya girersen o ilmini senden saklar ve sen ona zarar veremezsin. Günümüzde bizim okumuş olduğumuz kitapların sayısını kendimiz gözümüzün önüne getirelim, tefekkür edelim, tedebbür edelim ve dini daha iyi okumuş bulunan kimselerle bazı konuları münazaradan ziyade, soru sormaktan ziyade o kimseyle tartışmaya girdiğimizi düşünelim. O kimse ne yapar? Haliyle bizden daha fazla dini bilgisi var, daha fazla kitap okumuş, bizi alır yerden yere vurur. Birçok bilgisini de bize aktarmaz. Ama biz talebelik yapar da ona güzel sorular sormasını becerebilirsek o kimseden bir şeyler öğreniriz. Bir şeyler öğrenmenin önünü kendi elimizle ne yapmayalım? Kapatmayalım. Bu bütün ilim sahiplerine gösterilen güzel edeptendir. Hasan bin Ali Rahimullah oğluna şöyle demiştir. Ey oğulcuğum, alimlerin yanında oturduğun zaman yanında çok konuşmaktan ziyade çok dinleyen, güzelce susmayı öğrenmeye çalıştığın gibi güzelce dinlemeyi de öğren.
onların yanında güzel ol.
Bizler konuşmayı maalesef daha çok seviyoruz. Dinlemeyi ise beceremiyoruz. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır konuşsun ya da sussun diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyruğunu aklımızdan çoğu zaman çıkarıyoruz. Rabbim bu Peygamber Efendimizin uygulamasını da aklından çıkarmayan kimselerden eylesin her birimizin. Sözü çok uzatsa bile susana kadar hiç kimsenin sözünü kesme. Ahmet bin Ömer bin Ettehak Rahimullah şöyle demektedir. Meclisimde bidatçı, iftiracı, çokça lanet eden, müstehcen konuşan, kötü söz söyleyen ve doğru yoldan çıkmış bir kimsenin bulunmasını sevmem. İmam Şafii Rahimullah ise şöyle der. İmam Şafii kimin talebesidir? İlk İmam Malik Rahimullah'ın talebesidir.
İmam Ameş.
Malik bin Enes'in huzurunda sayfanın çevrildiğini duymasından korktuğum için sayfayı yavaşça çevirirdim. Yani sesini duyup da rahatsızlık vermeme adına. Bu İmam Malik Rahimullah'ın yanında okurken İmam Şafii Rahimullah'ın göstermiş olduğu davranış edebi yüksek bir davranıştır. Bu davranış öğrencilerinin katında hocanın heybetinin derecesini ne yapmaktadır? Göstermektedir. Rabi Rahimullah der ki, Allah'a yemin ederim ki ondan korktuğum için Şafii bana baka dururken ben su içmeye cesaret bile edemezdim.
İlim talebesinde şu üç haslet bulunursa, bizde bulunması gereken üç haslet kardeşlerim, alimin öğrenciye etkisi başarıya ulaşmış demektir. Bir, tevazu. Geçmiş olduğumuz dersteki işlemiş olduğumuz tevazunun içeriği. İki, öğrenmeye karşı hırsı. Üç, alimi yüceltmek. Bugün maalesef avam olan tabakaların ilmi seviyesi yüksek olan hocalar hakkında konuştuklarını çok fazla işitmekteyiz. İlim ehlini bizim yüceltmemiz gerekiyor. Zira ilmi münazaralar olduğu zaman öğrenmiş bulunan alimlerden başkaları ne yapamaz?
İlim
Cevap verme durumunda olamaz. O yüzden alimlerin kıymetini her zaman için iyi bilen kimselerden olalım. Alimi yüceltmek, salih, selefin ilim ehline gösterdiği saygı ve yüceltme gibi ona saygı ve ihtiram göstermektir. Bu hasletlerle şer'i ilim talebesi hayatında irade, Rabbani bir alim olması için başarıya ulaşabilir. Eğer böyle davranırsa kişi başarılı olabilir. Bunlar olmadan da Rabbani bir alim olunamaz. Bütün ilimlerde alim olunur ama eğitimci olunamaz. Herkes alim olabilir değildir.
her alim eğitimci
Alimler şer'i ilim talebeleri katında babalarından daha yüksek derecededirler. Babaları ne yapar? Kişilerin dünyalıklarının rahat etmesi adına onları yetiştirir. Fakat alimler hem dünyada başarılı hem de ahirette başarılı olması adına öğrencilerini yetiştirme durumunda olurlar. Alimler de dünya ve ahiret işlerini öğretirler. Bu manada Hasan-ı Basri Rahimullah şöyle demiştir. Alimler olmasa insanlar gibi.
hayvanlar olurlar.
Bu o okumuş olduğumuz, aktarmış olduğumuz bilgilerden çıkarılan hisse ise 6 tane madde olmak üzere şöyledir kardeşlerim. 1. Hocasına vefası ve onların faziletlerini öğrencinin, kişinin unutmaması ilim talebesinin yüksek ahlaklarındandır. 2. İlim talebesinin hocasına karşı edepli bir şekilde davranması, özellikle de ders esnasında edepli bir şekilde davranması gerekir. 3. Hayatında da vefatından sonra da hocasına karşı dua etmesi ilim talebesinin yapmış olduğu güzel edeptendir. Yani güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilen Peygamber Efendimizin o Gönderiliş gayesindeki sünnetini yerine getirmek istiyorsak ne yapacağız? Kendisinden ilim almış olduğumuz kimselerin vefatından sonra da o kimselere dua edeceğiz. Rabbim Azze ve Celle gelmiş geçmiş bütün ilim ehlinden, bütün Müslümanlardan razı olsun. Onların taksiratlarını affetsin. 4. İlim ve edep bakımından ilim talebesinin hocalarının ahlakıyla ahlaklanması gerekir.
5.
Alimler şer'i ilim talebeleri katında babalardan daha yüksek bir mertebededirler. Çünkü babalar onlara dünyalık işlerini öğretirler. Alimler de onlara dünya ahiret işlerini öğretirler. 6. İlim talebesi alimleri dinlemeye hırs göstermelidirler. Çünkü onlar en ince ibareleri, en güzel manaları ve en iyi kelimeleri ne yaparlar? Seçerler. Rabbim Azze ve Celle bizi ilim aktaran kimselere karşı edepli, ahlaklı davranan kimselerden eylesin kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle inşallah ilim öğrenmekten de uzak kalmayanlardan da bizi ne yapsın? Kılsın. İlimden uzaklaşan kimse yıkıma terk edilmiş ev gibi olur.
Ne olur?
Yıkıma terk edilen evleri görüyoruz. Biraderler ne yapıyor şu anda? Hepsini yok ediyorlar. Biz de yok olmanın önü okumaktan uzak kalmaktır. İlim öğrenmekten uzak kalmaktır. İlim öğrenmekten asla ne yapmayalım? Usanmayalım, bıkmayalım ve çevremizdeki Müslümanları da, insanları da ilim okumaya, Allah Azze ve Celle'nin kitabını okumaya davet edelim. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimelerin her biri bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle'ye ve Resulüne aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.